Merhaba arkadaşlar, ben Şafak. Bugün sizlerle birlikte Türkiye sunucusunda Jungle'da Evelynn oynuyorum. Ama bu videonun bir farkı var. Baran'la birlikte giriyoruz. Baran hani bana koçluk yapmıştı bir tane dokuz yaşındaki takipçim. Kafalar zoom. Hoş geldin Baran.
Hoş buldum abi.
Nasılsın Baran, nasıl gidiyor?
İyiyim abi, sen?
İyiyim ben de derken bir ölüyordum. Anlık flash attık. Neyse, sıkıntı değil. Bu videonun teması şu. Ben jungle'da oynayacağım. Zaten elo düşük, gümüş, gold, bronz vesaire o tarz bir şeyler sanırım. Ee, jungle'da oynayacağım. Baran'a oynamaya çalışacağım. Bakalım Baran koridorda Singed'i çözmüş mü? Bana koçluk yaparken her şeyin farkındaymış gibi oynuyordu ama. Şuna gel bakalım bir Baran. Benim red'i alacaklar çünkü. Beni yönlendireceksin Baran, tamam mı?
Tamam abi.
Gank gel dediğinde direkt Baron'da olsam bile çıkıp gank geleceğim sana. Ona göre doğru kararlar vermeye çalış.
Direkt adamın redine git diyecekler.
Oo, Baran Bey, her şeyin farkındasınız bakıyorum la. Güzel. Gnar eşleşmesi sence nasıl bir eşleşme Singed'e karşı Baran?
Zor abi ama iyi oynarsan arıyorsun.
Diyorsun. İyi oynayacak mı peki?
Bilmiyorum.
Oynarsın oynarsın. İki level'da atayım mı sana red'i alıp gank, yoksa jungle mı döneyim? Ne diyorsun?
İstersen gel.
İstersen değil, sen karar vereceksin. Sana biat edeceğiz Baran.
Abi gelme istersen, dönüşecek çünkü.
<laughs> İstersen diye bir şey yok Baran. <laughs> Geleyim mi gelmeyeyim mi?
Adam geriye doğru gitti. İnterneti gitmiş olabilir.
Ya da benim şeyine başladığımı gördü. Dur bakalım, adamın golemini alıyorum. Buralardayım ben. Aa, burada adam.
Geliyorum sana doğru abi.
Gel bakalım Baran.
Dal.
Baran ölüyorum.
Ben ghost bastım. Al flash attı, ben
Kazanamayız burayı Baran. Çık Baran.
Zaten
<laughs>
öldü.
Aa. Sence bu kimin hatasıydı?
Benim. Bir de Yasuo.
Hayır. Be- benim hatamdı Baran. Neden biliyor musun?
Neden?
Sana güvendim. Sana güvenmemem lazım.
Ben Yasuo geri zannettim direkt. Puşlamaya çalıştı.
Yok, şaka maka cidden benim hatamdı. Oh. Ne yapıyorsun lan?
Geliyorum abi sana. Abi. Sıçra, Yasuo.
Aa, neyse ya, sıkıntı değil, flash'ını aldık.
Ben de musibeti tamamladım.
Tek atar mı bana ya?
Abi Gnar sana doğru geliyor. Gelmiyor tamam. Gelirse de ben kapatacağım burada.
Tamam, sen minyonlarını al bakalım. Ben şu Nidalee'ye bakarak oluyorum da yok. Adam vazgeçmiş.
Abi gelsene bana. Ben V açtım.
Ge V mi açtın? Geliyorum.
Hı hı. O, ah öldüm.
Aa, orada flinkleyebilirdim bak mesela. Bas Q'na.
Attım abi geliyor. Öldü.
Dur bekle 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 bekle. Geldim.
Sen flash'ı yok zaten. Ah.
Çok güzel. Pushlayalım koridoru. Tık.
Farmlara T P atamasın.
Efendim?
T P'si var. Farmlara atmasın onu.
Aldım mı arabayı? Aldım de Baran.
Aldım aldım.
Yalan söylüyorsun.
Aldım disk işte.
<laughs>
T P attı.
Tamam, sıkıntı yok. Pushladık. Orada dursam bozar.
Ben şimdi şey mi alayım, ninja mı alayım yoksa hız mı? Atiklik mi?
Sana bırakıyorum Baran. Ne kadar öğrenmişsin. Bana koçluk yaparken söylüyordun çatır çutur.
Atiklik alacağım ben.
<laughs> Cidden mi?
Hayır, ninja alacağım.
<laughs> İnanılmaz ya.
Ahri'yi gördüm dedim. A P vuruyor ya. At atiklik alayım dedim.
Hı. A P atiklik ne alaka Baran?
Evet.
Merkür o, Merkür.
E, Merkür işte.
<laughs>
O, onu alayım diyecektim. Sonra çok olmadığı için ben de Ninja'ya döndüm.
Yani bu maç ikisi de tercih edilebilir. Ben olsaydım şöyle yapardım. Ayakkabı bitirmezdim. dört yüz otuz beş altınlık kuvvet kitabı alırdım. Ahri kasarsa Merkür, koridorda zorlanırsam Ninja tabi alırdım. Ama seninki de yanlış değil.
Abi otuz saniye sonra gel, bunu bir kez daha keselim.
otuz saniye bak, şu anda beş elli altı yirmi beş civarı geleceğim. Oradayım. Kesemezsek sana yazar bak. Ona göre.
Abi büyük farmı kaçırdım. Orayı göstermedin değil mi?
Yok, göstermedim.
Tamam. Ah ah. Evet, tamam. Gel sen gel.
Geliyorum Baran. on saniyem var. Ghost'un var mı?
Var. beş saniye daldım.
Dal Baran. Flinkle adamı, düzgün flinkle.
Hop düzgün. Hadi hadi hadi. Ay tamam. Kestik.
Dal dal dal, sen, sen, sen de alabilirsin, sıkıntı yok.
Yes.
Oo Baran bak tam otuz saniye sonra geldim. Kestik adamı ha. Sen çözmüşsün bu işi. Neden bronzsun hala Baran o zaman?
Ben dereceyi bilmiyorum. Bir tane bile derece yoktur yirmi maçımda.
Hmm.
Burada Nidalee var. Ben öldüm mü? Dur bakalım.
Geleyim sana abi.
Yo yo gerek yok. Döndü büyük. Ah dönmemiş. Aa kestim ben bunu.
Bir ayırtmana bakar. Öldü direkt. Tamam. Abi asist alayım. Al.
Flinkle Baran. Öldürsene Baran. Q niye açmadın?
Aa Q açma.
<laughs>
Çok iyi oynuyorum ya. Ben Q açtı zannettim.
Hiç sıkıntı yok be Baran.
Al buraya doğru al abi.
Tamam base at base.
Ah ah. Tamam ben.
Dur dur savaşmayalım savaşmayalım.
Aa bak bu nedir abi?
Ama bu şımardı.
Soytarı bu. Abi Red'inde bak şimdi. on saniye sonra ölüyor. Bak Rezal.
Bakıyorum. kırk üçte ölecek Baran yani. O kırk üçte kesersen sana bir kulaklık daha. <laughs> Aa, yakışmadı.
Al. Red kazan. Red kazandırdım. Al abi red.
<laughs>
Kısa günün karlı.
Güzel. Arkadaşlar bu arada bir önceki videoda biliyorsunuzdur Baran'a bir tane kulaklık vermiştik. Aynı kulaklığı diğer ay Nonolive üzerinden çekilişini yapacağım derken Baran patates oldun. Niye öyle oldu?
Ahri gelmiş.
<laughs> Yayınlarımı bekliyorum arkadaşlar hepinizi. Bu ayın on beşinde bir tane kaliteli bir kulaklık çekilişi, kaliteli bir klavye çekilişi. Diğer ayın on beşinde de bir tane kulaklık çekilişi Baran kardeşimize verdiğimden yapacağım. Aklınızda olsun. Baran memnun musun kulaklığından?
Ben beğendim abi şahsen. Tat.
Onayından geçti yani.
Aynen.
Güzel.
Abi bak bir de iddia koyuyorum, yayınlara gelsinler tamam mı? bir ve bir atmak isteyenlere çekilişle alalım.
Sen de mi bir v bir?
Aha.
Tamam geldim, ona da al bakalım Baran.
Ah, ah minyon bro. Tamam.
Flinkle Baran.
Tutuşluğu da attım. Ah.
Vur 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 vur.
O ultimi bastım da olmaz ne de çıkar falan diye.
Tamam aldık. Ben ulti kullanmak istemiyorum. Sen de kalsın. Killleri sana salıyorum bak Baran. Değerimi bil.
Bak. Teşekkür ederim.
<laughs> Taşıyamazsın oyunu, bozuşuruz ama. Gerçi on bire ikiymiş oyunda.
Ben fit diyorum bir tek üç iki. Tüm ölümler bende.
Sıkıntı yok ama o farm ne Baran? Onun hesabını ver bakalım bize.
Ben takım oyuncusuyum abi. Ben farm oynamıyorum.
Bu mu bahanemde?
Aynen.
Rezalet ya.
Oh. Bak abi gel bir daha bunu bir daha keselim.
Bir daha mı? Bak ejder gidiyor ama.
Aynen.
Neyse tamam, sana geliyorum Baran. Daha şu tarafı hiç inmedim bile zaten.
Yok.
Adamın ormanı dönüyorum.
Onu bak çaldı çaldı. Ult, ulti atmadı.
Aa.
Ulti atmadı.
Hiç sıkıntı yok. Bak adamın Baran atlaması yok. Yaklaşık bir sekiz saniyesi falan var. Senin ghost'un var. O adamı gördüğünde üzerine koş. Gerçi su.
Korkamıyorum ki. Ah tam ah öldün sen. Öldün. Ölmedi. Hop al bakalım bunu bir anda. Abi ayırt ölsün. Ah.
Aa.
Ah be. Son saniye.
Keseceğim onu Baran. Puşla koridoru. Puşla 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 puşla.
Kışladım.
Göster bana o adamı.
Kışladım. Ben ona V de atarım. At.
Vedat.
Ah ölüyordum.
Sana atlayacak. Çok güzel Baran. Bu adamı yolda keselim mi bir de?
Adam şimdi. Gel abi gel. Abi ama adam
Ama minyonları kesmen lazım ilk önce. Minyonları kes. Ben zaten göstereceğim sana adamı.
T P'si var ya.
T P'yi dönmemiş olabilir T P'si. Sen şurada bekle Baran.
Adam inşallah adam inşallah küfür etmez.
Etmez etmez. Buna ne deniyor biliyor musun? Hero proxy. Ama tabii adam teleport atmazsa. Bakalım atıyor mu?
Biliyorum bir ara yasuo proxy'si yapmıştınız.
Aa, takip ediyorsun yani.
beş bire girmiştiniz hatta.
Bak şimdi.
Bekle abi.
Bak ben sana W at deyince. At oğlum W.
Aa, çok kötüyüm. Attım. Arkaya attım. Az sersemlemedi. Ah ben çok kötüyüm. Of tamam. Word.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Word.
Word.
Word var.
<laughs> Ne?
Word.
<laughs> Baran word ne demek?
Güzel.
Güzel mi demek word?
Öyle bir şey.
<laughs>
Abi sevecek dedim ama.
Sövdü harbiden.
Vadiye başlarım abi gel.
Baran bu arada word değdi demek. Mesela adamı kesiyorsun ama sen ölüyorsun ya. Hani benim ölmem değdi anlamına geliyor. Ben bunları bir daha kesmek istiyorum.
Abi
Müsaaden var mı Baran?
kes abi. Abi bak bu sefer çok fazla a- abartı küfür edecek.
Tamam.
Öyle bir küfür edecek ki o. Üf. Geliyor mu abi abi dans?
Gördü, gördü beni, gördü. Dur bekle. Ben adamı psikolojik rahatsız ediyorum şu anda. Bak. Adama W at Baran. At W.
<laughs> Aa Pantheon gelmiş lan.
Yakaladık, yakaladık, yakaladık.
Pantheon sen ne alaka oğlum, sen support değil misin? Tamam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kestik adamı. Bir daha keseceğiz Baran.
Adam
Sen minyonları pushla, bir daha keseceğiz o adamı.
abi adama yazık bak.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Ya, benim hiç şeyim yok bu arada. Ne ghostum ne ultim.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Top lane farkı Baran. Unutma bunu.
Tamam.
Better top laner always wins. Bu ne demek biliyor musun?
Top lane farkı işte.
<laughs> İyi olan top lane her zaman kazanır. Bu, bu mottoyu unutma.
Ben.
Ben sana W at der demez at, tamam mı?
Tamam.
Bekleme. Gösterme kendini de.
Ben feedlerken takımım taşıyor beni.
Bak.
Adam kudursun diye top diff G G yazıyorum.
Bak şimdi.
Aa, aa. Abi abi burada abi. Abi attım bunu sana. Hop kaçıyorum ben. Aha. Aa, nar sıçrattı bana. Mal gibi. Of. Hadi. Attım abi bunu.
Hayır, ben öldüm. Ben öldüm Baran.
Aa.
Seni görüyorlarmış. Pembe almamız lazım bizim.
Kaçıyorum.
Onu kes Baran, sana dört yüz R P.
Hop. Bir anda dodge. Soytarı. Aa!
<laughs>
Ama iyi oynadım. Flash attı.
Çok, çok iyi oynadım Baran. Eline sağlık.
Faker gibi oynadım ha. Çok güzel dodge'ladım.
Ay sen benim gibi oynadın Baran, lütfen.
Fake, sen varken Faker kim ki abi?
Tabii özellikle Singed'de.
Ay.
Ama sırf bunlar küfretti diye sinirlenip ben onu daha çok kamplayacağım Baran.
Abi, tamam. Hadi vadiye alalım. Veya almayalım, uzasın oyun.
Bence de Baran. Adama şey yazsana. Küfrettiğin için özür dilersen Evelynn sana gank atmayacak yaz. Bakalım küfretmemeyi öğretebileceğiz mi adama?
Adam şimdi sen küfür edecek bak, iyi izle. Daha çok.
O zaman daha çok geliriz oğlum.
Ben de buradan ilk kuleyi açayım mı? Veya
Aç aç. Narbot'ta zaten aç. Baran sence çalar mıyım bunu?
çaldın be. Hadi.
Dur bakalım. Uf yasuo. Neler neler. Yasuo çok güzel oynadı lan. Hop.
<laughs> Bir daha öldü sana.
Evet. Dur bakalım şu Ahri şurada base atar mı ya?
Abi gel abi. Şey, Narı base'in içinde proxy yapalım mı? Burada.
<laughs> Dur oğlum orada nasıl keseceksin Baran sen de yani.
Ben Nidalee'yi keseyim bari. Aa burada değil. Nerede bu? Ben Ejder'e doğru geliyorum. Ultim var.
Gel bakalım.
Aha adam geldi. Ultime bastım ben. Hop.
Flinkli adam Baran. Baran adamı flinkli.
Aa, senin canın az mıydı tam?
<laughs>
Şine koş, şine şine şine. Ben Nidalee'ye koşacaktım.
Sence bu canla keser miyim yine Baran?
Kesersin bu arada. Canın dolacak ki zaten gidene kadar.
Oo, Evelynn'e de hakimsin yani ha?
Ben bir ara Efe'nin main olmuş.
<laughs> Sen zaten her şeyi mainliyorsun Baran. Niye öyle?
Bilmiyorum ki. Canım sıkıldıkça main değiştiriyorum.
Aha.
Abi gel bunu kuratı keselim.
Sen bir de sanırım Kassadin ve Fizz main'sin Baran, doğru mu?
Aynen.
Güzel.
Reklam çekeyim mi abi? Ya.
Reklam mı?
Aha.
Çak bakayım nasıl çekiyorsun. Ha, chat'e mi yazacağım? Ben dedim bir şey söyleyeceğim videoda.
Chat'e yazdım. Hadi izlesinler.
<laughs> Lan Baran. Şimdi adamlar söyleyecek anca bronza çekersin diye. Seni ben zannedecekler.
Diyecekler oha sen nasıl bu kadar kötü oynuyorsun.
<laughs> Estağfurullah canım.
Geliyorum ben. kırk saniye ultime ghost'um var. Aha Narvi de öldü.
Narı kaç kere kessek acaba Baran? Var mı bir sayı kafanda?
On, o normalde on derdim. Küfür ettiği için on iki.
on iki. Tamam. on iki kere kesmeye çalışacağız adamı.
Ben de burada biraz üçlü üç alacağım.
Al bakayım üçlü üçü. Ah be Baran. Ah be.
Leona'yı kurtardım ama. Orada adamı film.
Helal. Bak şimdi adam tapa gidecek Baran. Ben hemen gidip o adamı keseceğim senin için.
Beni de bekle abi. Ultim var.
Ha, sen de mi dahil olmak istiyorsun bu şeye?
Burada keselim. Aa, go go.
Aha burada. Bak şimdi tekleyeyim mi adamı? Aha sen başlamışsın bile.
Adam. Aa flash. Oha.
Kestim.
Acaba şimdi hangi küfür edecek?
Şu an etmez bence. Birazdan edecek.
Ve asıl küfür edeceği zaman ben top diff G G yazacağım, o zaman küfür edecek.
Dur dur, biz adama sataşmayalım. Adam kendi kendine şey yapsın.
Aa bizim ya söylüyor. Kurtardım. Aa kıyım açmışım lan. Bunu da.
Baran, bizim insanları düzgün oyuncu olmayı aşılamamız lazım. Küfürsüz, edepli, terbiyeli oyuncular yetiştirmemiz lazım. Başarabilir miyiz bunu Baran?
O bir tık zor Türkiye serverında ama.
Hmm. Ben başkasını kesmiyorum surrender vermesinler diye. Sadece Gnar'ı kesmek istiyorum.
Tamam abi. Hatta biz biraz trolleyelim mi?
Dur dur. Özellikle ölmeyelim. Takım dağılamasın.
Aa doğru. Dın.
Kestim Baran.
<laughs> Abi takım fight'ına gidip onu mu kestin cidden?
<laughs> Evet, sadece onu kestim. Bunlar niye gelmeye devam ediyorlar anlamadım.
O abi onlar da tek yemek istiyor. Gözleri kalmış galiba.
Jhin'i veya Jhin'i kesmeyeceğim, hadi surrender vermesinler. on iki dedin, on ikiye tamamlayacağım şeyi.
Bak abi şimdi bak bak bak. Gaz bırakıyormuş gibi bir anda. Aa alamadım. Ben gitmiyorum. Ben de Mecra'nın ruhiyeni alacağım.
Mejai'nin ruh yiyeni item'ının ismini ilk kez tam okudum galiba. Mejai'yi de bırakıyordum hep. Ruh yiyeni kısmını hiç bulaşmamıştım. Sen söyleyince bir garip geldi anlayayım, acaba ismi o mu? Üstüne geldim hatta, baktım bir okudum.
Ben de normalde Mejai diyordum.
Ben de sürekli Mejai diyordum. Bundan sonra ruh yiyeni diyeceğim.
Oha, bizim takım ne yapıyor?
Herkes shutdown veriyor ya. Bu ne böyle? Baran son kill bak. Tamamlamamız lazım bunu.
Video amacı benim takımı taşımam değil miydi?
Artık işler kızıştı Baran. Küfredenleri tokatlamamız lazım.
Aha buldum. Türkiye sarığında küfür etmeyin, on iki kez ölmeyin.
Kamu spotu mu bu?
Aynen. Aha buldum. Türkiye sarığında küfür etmeyin, on iki kez ölmeyin.
Bak şimdi izliyor musun?
Aha abi abi abi. Koş abi. Abi ben bastım ulti koşla. Bam.
Bam.
Ki. Go go go, bunları da keselim. O adam ne yaptı? Bitirelim hadi.
Güzel. Dur dur, bir daha da olsun, bir daha keserim. Gerçi ben keserim.
Ben de
Sen gösterme kendini. Çok geride dur böyle.
Baron'a başlayalım mı? Veya boş. Aha Ahri. Ahri'yi kesmeyelim.
Dur dur, ben narın doğmasını bekliyorum. Narı keseceğim.
Adama yazık ya.
Yazık değil Baran. Niye küfrediyor? Etmesin. Bu oyunda öldürmek kadar ölmek de var.
Hadi doğru. Ben de maviyi alayım.
Nerede bunlar? Aha.
Adam dokuz level kaymış.
<laughs>
dokuz level yazık. Acaba Leona Leona ve Segnar'ı kim alır? Bence Leona alır ya.
Alabilir bu arada. Bu niye üstüme geliyor?
Go go go. Ben tamam.
<laughs> Bir dodge'layayım dedim. Tamam, geri çıkalım. Nar doğunca bir daha keseceğim bunları. on beş yapalım mı ona?
Yapalım.
Ama bitiriyorlar sanırım oyunu. İstediler Baran. Baran elli gold alırsan sana dört yüz R P. <laughs> Se-
Anne ama. Hadi.
Nar nerede? Nar nerede? Aa, neyse on iki dedin on dört yaptık ama güzel. Güzel. Hemen hasarları da göstereyim. Hanı hak ettim Baran.
Adam inşallah küfür etmez.
<laughs> Güzel güzel. Hasar da vurmuşuz. Gerçi on beş k hasar atmışım ama yaklaşık on üç k'sı nara gitti. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Baran'la normal güzel zevkli bir maç geçirdik. Tekrardan teşekkür ederim Baran, senin de katıldığın için, katılımın için.
Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp yayınlara gelmeyi unutmayın. Yayınlarda R P çekilişimiz ve bir v birimiz olacak.
Nasıl oldu abi?
Çok güzel oldu Baran. Bence tatmin olmuşlardır izleyenler de. Ayrıca Baran'la da video çekmemi istiyorsanız veya aklınıza Baran'la çekebileceğim tarzda bir video konsepti geliyorsa yorumlarda belirtirseniz Baran'la birlikte böyle bu tarz videolara devam edebiliriz. Kendisini iyi bir oyuncu olarak yetiştirelim bakalım nasıl oluyormuş, hep birlikte görelim. Tekrardan izlediğiniz için sağ olun. Yayın linkini açıklamaya ve sabitlediğim yoruma bırakıyorum. Nonolive üzerinden yapıyorum. Tekrardan sağ olun. Hoşça kalın.